Beyler bugün sizinle yeni gelen etkinlikle alakalı bir bilgilendirme yapacağım size. Bir, ikincisi konuya başlamadan önce şöyle şu nickli şahsı bir görün. Bununla sakın Ares'te olanlar ticaret yapmasınlar. Sebebini de ben kardeşlerime, abilerime anlatayım. Şimdi bu adam EKPM'li diye bir arkadaş var. Hatta Draki'yi ben kendim ona satmıştım. Boş Draki. SS Draki Magic basmış. SS olarak bastığı için 7000 lira fiyata şey yapmış. Artık bunlar hani forumda gerçi forum tr.com/ares/ yazdığınız zaman çıkıyor konusu. Ben hiç oralara girmeyeceğim. Orada bir 10 dakikalık bir video var. Burada video uzun olacak. Bu adam itemi bir şekilde eline geçirmiş, iteme çökmüş ve çalmış itemi. Sahibine de geri vermiyor. Sakın bu nickli adam Vesselam Battal Gazi. Hatta benim bir videomda görebilirsiniz. PM attı benden artı 7 Krovaz videosuna gidin görürsünüz. Yani bunu böyle bilmiyordum ama ben konuşmaları görünce farkına vardım. Bu adamla ticaret mücaret yapmayın. Kendisi milletin elit itemlerini alıp pazarda satan birisiymiş. Yazıklar olsun. Hani dünya malı için değmez beyler. 2 kuruş para için bir yerden, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, ailenizden çıkar. Adam kendi emeğiyle onu basmış. Sen de gelip ona çökmüşsün. Yazık yani, karaktersizlikten başka bir şey değil. Şimdi hadi gelin biz videomuza geçelim. Beyler şimdi biliyorsunuz bugün ayın ikisi itibariyle güncelleme geldi. Şöyle güncelleme notlarına bir gelelim. Şimdi daha önce en iyisi bu olmuş. Diğerleri biraz boş. Şimdi beyler burada trade kısmına şey gelmiş. Blok liste diye. Blok liste. O nedir? Şöyle bir gelelim. Ben hemen size buradan açayım. Şurada blok liste. Burada ben relog atmıştım. Bugün bayağı kişi bakmış da herkes tek sefer bakmış. İkinci, üçüncü sefer bakan yok. Şuraya gelen günde işte kaç kişi sizin pazarınıza bakmış, pazarı kaç sefer geçmiş, görmüş, onu gösteriyor. Ona bu güzel olmuş. Niye diyeceksiniz? Şimdi adam var pazarınıza eğer ki 30, pardon şurada bir bakalım kaç defa pazarı tutarsa. Tabii 30 kere aynen. Bir kullanıcı 30 kere pazarınızı açıp kapatırsa eğer otomatik olarak engelleme listesine, yani şuraya blok listesine gelecek. Siz isterseniz çıkarabilirsiniz, isterseniz çıkarmayabilirsiniz. Hani adam olur ya sizin pazarınızı tutar sürekli. Gün içerisinde tutar, item satmayın diye. Bu çok iyi olmuş. Çünkü bana bile bu Scarface üzerime pazar kurup çarıyla pazarı tutuyordu. Ben yine de <laughs> isteseydim onu banlattırabilirdim o esnada. Uğraşmadım. O kendi karakteridir. Eminim ki kanalı takip ediyor, videoyu da görecektir. Ben sen değilim.
Ben her zaman insanlıktan yana olan bir kişiyim. Seni de cahilliğine veriyorum. Başka bir şey demiyorum da. Ama bu hani geç kalınmış ve çok iyi olmuş. Yaptıkları gayet mantıklı olmuş. Ondan sonra şimdi beyler şöyle gelelim. Şurada. Şurayı bir kapatalım. Peri normalde takıyorsunuz ya. Benim üstümde yok, gösteremiyorum. Peri mesela görünüyordu. Görünmez kılan yer getirmişler. Çok önemli değil ama işte hadi neyse. Dersiniz geçersiniz. Ondan sonra yani o amblemin olduğu yan tarafa bir de peri getirmişler. Toplama perisini görünmez kılabiliyorsunuz. Sonra bakalım başka ne gelmiş. Ha bakın. Beyler hatta sizinle beraber toğunu atalım. Şu an gelmiş mi Akara sistemine? Niye donuyorsun ya? Akara sistemine bu CZ'de hani yeni çıkan itemler gerçi eski serverlara yaramaz da. Ya bizim kalkanı bile bizim bir gabın yerini tutmaz. Artı 9 artı 8 yapacaksın da. Şimdi Akara Altar'a geliyoruz. Bakalım. Şimdi liste yenilenecek. Bakalım bugün vermiş miydi? Yok. Hah, bakın beyler. Şurada gördüğünüz gibi. Yani bugün değil bir sonraki günde bunu verecek. Bakalım başka gün var mı? Lighting Staff falan bunlar yani. Pegasus Ice. Yani bunları verecek. Belirli bir süre, herhalde bir haftalık. Şöyle bir hemen güncellemeye gidelim. Videoda fazla uzun olmasın. Silahları Altar Akara sunağında bu haftaya özel gelmiş beyler. Artık uzatırlar mı uzatmazlar mı onu bilemiyorum. Yani zaten biliyorsunuz Cash etkinliğinde çok cıvık bir şey yapmışlardı. Farmer'a yarayan hiçbir şey yoktu. Yani gitgide farmı bitirmeye yönelik yapılan şeyler. Yani tamam GB silmeye yönelik yapıyorsunuz. Bu da şu Akara'ya gelen sistemde eski serverlar o kadar Ares, Diez, Gordion bu tür sunucuları pek ilgilendirmiyor. Yani bizde olsa ne olmasa ne. Şimdi siz söyleyin, o bow'un yerine en kötü ihtimalle 9x Iron Bow'un 143 AP'si var. Olsa ne olmasa da. Ondan sonra ne diyeceğim size? Bize pek umursamıyor ama yeni serverlar için iyi olacak. Çok deli paralar dönebilir. Bu da GB'yi silmeye yönelik biliyorsunuz. Son olarak Twisted Marathon bu etkinliğinde harita dışına çıktığınız zaman diyor direkt town'a gönderileceksiniz. Yani oyundan atıp town'a atacak sizi direkt.
Buna da dikkat edin. Twisted Marathon etkinliğine girenler, ben girmiyorum da hani maksat güncellemeyi görün diye. Beyler yine boş bir güncelleme. Sadece tek sevdiğim yer bakın. Bu blok liste çok iyi olmuş. Adam var da size uyuz olur, pazarınızı tutar, item satmanızı engeller. Bu çok güzel olmuş bence. Yani diyeceğim bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmuyoruz. Beyler yani çok emekle çekiyorum bu videoyu. Sizden de bir like, en kötü ihtimalle bir abone olalım. Bir K'ya doğru giderim ki etkileşimimiz açılsın. Etkileşim açıldığı zaman bu da bize etki edecektir. Yani yaptığımız işi severek, daha da severek yapacağız. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.